Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün ne konuşuyoruz? Şimdi dizilerimiz sezon finali yaptı. Bölümümüz yok elimizde. O zaman dedik ki birazcık da moda. Daha önce Doğa'nın kombinlerini yorumladığımız, ele aldığımız bir video çekmiştik. Bugün onun part 2'sini çekiyoruz. Peki neden part 2'sini çekiyoruz? Siz de fark ettiniz mi? Doğa'nın hayatına Giray girdikten sonra Doğa böyle bir daha güzelleşti. Kombinleri daha bir böyle şık ve iddialı olmaya başladı. Bize bu güzellik yansıdı. Bu arada gerçekten insanın hayatında bir şeyler düzgün gidince, böyle bir modu yükselince otomatikman dış görünüşüne, o giyimine, kuşamına hepsi yansıyor. Bence öyle, bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Biz de son bölümlerde tam olarak Doğa'da bunu görmüştük. O yüzden o şık ve güzel hallerini bir hatırlayalım ve üzerine konuşalım istedik. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk kombinimizle başlayalım. Benim en sevdiğim görüntülerinden biri. Doğa'nın tam olarak böyle bir masal prensesi gibi giyindiği, böyle çok hem tatlı hem şık olduğu bir kombin. Yine yanında Giray'ı görüyoruz maalesef. Şimdi Giray biliyorsunuz adam sanmıştık, fos çıkmıştı ve kendisini kırmızı listemize almıştık. Bu liste bayağı kabarık zaten, hepiniz aşinasınız. Fatihler, Abdullahlar vesaire. Giray'ı da bu listeye aldık ama tabii Doğa'nın daha haberi yok. 3. sezonda öğrenecek acı bir şekilde, bence öyle. O yüzden daha burada mutlu anları ikisinin ve Doğa'nın tatlı elbisesini görüyoruz. Burada biliyorsunuz Kıvılcım'ın doğum günü partisine gitmişlerdi. Giray da davetliydi ve Doğa çok tatlı, böyle prenses gibi bir haliyle gelmişti. Elbisesi zaten çok güzel. Saçı tam olarak tamamlamış. Küpeleri de o elbiseye tam olacak küpeler. Bütünüyle hem yaşına uygun, hem şık, hem tatlı gözüküyor. Bizden tam olarak 10 üzerinden 10 alacak bir kombindi bu. En beğendiğim görüntülerinden biriydi bu sezonda. Şimdi gelelim bir diğer kıyafetine. Bu kombin benim bu sezon açık ara en favori kombinimdi. Hatta o üstündeki parçayı bayağı aradık. Link varsa link versin biri. Gerçekten bu arada aradık yani nerede satılıyor, bulabilir miyiz vesaire diye. Gerçekten Doğa'nın iki sezonda hatta toparlarsam bana göre en iddialı ve en hoş gözüktüğü kombinlerden biriydi. Farkındaysanız zaten yüzünde bir aşk, bir flört güzelliği var. Küpeleri ve üstündeki parça, gerçekten üstündeki o giydiği şeye bayılmıştım. Çok iyi gözüküyor. Saçı, işte altına giydiği jean'i falan. Zaten dediğim gibi üstündeki burada star parça. Yalnız star parça falan da bunlar hep işte benim stilimden kalma şeyler biliyorsunuz ki işte Nurellalar vardı bir zamanlar. İşte bu star parçaları biz hep onlardan öğrendik. Burada gördüğünüz gibi aslında çok yorumlanacak zaten bir şey yok. Benim bu sezonki favori görüntülerinden biriydi Doğa'nın. Yine 10 üzerinden 10 vereceğim. Diyeceksiniz ki her şey böyle 10 mu vereceksin? Hayır, arada ufak puan kırdığımız şeyler de olacak ama genel olarak kombinleri özellikle hayatına Giray girdikten sonra çok iyiydi. Doğa'nın iki sezonun en iyi kombinlerini izlemiş olabiliriz son bölümlerde. Şimdi gelelim bir diğer kombinine. Yine bir date kombini Giray ile birlikte.
Yine çok şık. Burada da hiç eleştireceğim bir şey yok. Hem klas, çok sade, düz siyah bir kombin gördüğünüz gibi. Üzerinde ceket vesaire var. Ama makyajı hafif, saçı düz olduğu için böyle çok abartı, böyle hani nasıl desem çok yaşından büyük de durmuyor. Giray'ın o üstünde yapışan, hiç çıkarmadığı takım elbiseleriyle de iyi bir match olmuşlar. Yani Giray'ı bu arada biz bu sezon hiç spor bir kıyafette görmedik gerçekten. Belki de normal olmadığını buradan da çıkarabiliriz diyeceğim ama neyse, şimdi bir şey söylemek için söyledim Giray'a bunu. Burada yine çok şık bir kombin. Belki saçı toplu olabilirdi. Hadi bunu söyleyeyim. Bir puan da buradan kıralım. Hani şöyle Doğa'nın yaptığı klasik jilet gibi topuzlar var ya şöyle arkadan. Öyle olsa belki daha şık mı olurdu böyle büyük bir küpeyle falan. Öyle bir hayal ettim. Belki orada saçtan bir puan kıralım ve 10 üzerinden 9 verelim bu kombinle de. Şimdi bakalım önümüzde ne var? Burada bir kere sahne çok iddialı bir sahne. Neden? Çünkü Görkem'le karşı karşıya Doğa. Burada her türlü Görkem'den daha havalı ve daha iddialı olduğu için artı bir puan diyorum. Görkem'i eziyor çünkü görüntüsüyle Doğa. Aslında burada içine giydiği şey çok böyle şık, değişik ve hani iddialı bir parça. Belli o üstündeki aksesuarlarla vesaire. Saçı da güzel aslında, küpeleri de güzel. Hani böyle çok gözüme batan ya da bize böyle rahatsızlık verecek hiçbir şey yok. Aslında bizi bu kombinde rahatsız eden hiçbir parça yok. Gayet güzel gözüküyor. Sadece saçı hani daha böyle bir sıkı toplu olsa daha mı iyi olurdu dedim. Çünkü Doğa'nın en çok o saç modellerini seviyorum. Bir de içindeki şey çok iddialı ve güzel bir parça. Ceketsiz görsek daha mı güzel olurdu? Emin olamadım ama sanki ceket de bir tamamlıyor. Çok puan kıracak bir şey bulamadım ya. Ben buna da 10 üzerinden 10 vereceğim. Renk uyumu, işte aksesuarı falan her şey çok güzel. Görkem'den daha güzel gözüküyor. En azından bu bizim için yeterli 10 puan vermemiz için. Şimdi gelelim bakalım ne giymiş. Tam bir cici kız kombini burada. Yine Kıvılcım ve Ömer'in özel bir etkinliğinden, nikahından bir görüntü. Aslında düz siyah bir elbise, çok iddialı ya da çok böyle wow diyeceğimiz bir parça değil. Ama kemeri, o dalgalı saçları ve tabii ki o yüzündeki mutlu gülümsemeyle Doğa burada çok şık gözüküyor. Burada da aslında hiç kıracağımız bir <laughs> puan yok. 10 üzerinden yine 10 veriyoruz. Şimdi gelelim bir diğer kombinimize. Yine Giray'la gördüğümüz bir görüntü kendisini. Burada aslında Doğa'yı tam öğrenci olarak görüyoruz. Okuldan bir görüntüsü. Ve tam bir öğrenci gibi işte elindeki defteri, dosyası, çantası vesaire yaşına uygun işte öğrenci kombini, hatta çantasını da fark etmişsinizdir. İşte büyük bir çanta, içine her şeyi doldurabileceği. Aslında ben bu kombinde farklı bir çanta olsa mı derdim ama bu çantayı kullananlar bilir, ben de kullanıyorum. Büyük ve geniş olduğu için özellikle bu boyları içine her şey <laughs> sığdığında muhtemelen okul için en mantıklı parçalardan biri olmuştu. Belki içine düz bir tişört giymesi gerekebilirdi. Çünkü farkındaysanız içinde polo yaka bir şey var. Bir de küpeleri eğer gümüşse Daha gold sarı bir şey belki olabilirdi. Oralarda ufak bir puan kırabilirim. Çünkü ben böyle kahverengi bir parça görünce direkt gold takı hayal ediyorum. Ve dediğim gibi içine de hani altında da jean olduğu için belki düz bir şey giyebilirdi. O yüzden buna da 10 üzerinden 8 verelim. Bunun da sebebi en sade kombini olduğu için ve bir iki ufak böyle belki eklenebilecek bir şeyler olduğu için diyelim. Ve geçelim bir diğer görüntüsüne. Ay, bunu biraz konuşalım. Bu kombinini konuşmamız lazım. Çünkü bu görüntüsü, kombin de demeyeyim, direkt Doğa'nın bu görüntüsü Umut'un üstüm başım alt üst olmuşum şarkısı kadar boğucu bir kombin. <laughs> Umut çıkıp dese ki benden ne istiyorsun diye gerçekten haklı bu arada. Her videoda böyle bir gönderme yapmazsam olmaz ama aklımıza kazındı o şarkısı, ne yapalım yani. Şimdi burada aslında bir tiyatro gibi bir şey yapmışlardı biliyorsunuz. Kendisine gelen kişiyi kaçırmaya çalışıyordu Doğa. O yüzden böyle bir haldeydi. Ama bunu da konuşalım istedim çünkü gözlerimizden <laughs> gitmeyen bir görüntüsü. Şimdi nereden başlayacağımı bilemedim. Aslında konsept için gayet güzel. Saçlar, makyaj, yani tam böyle artık rockçı, metalci mi olmak istedi, ne yaptıysa burada o görüntüye tam olarak olmuş. Ama Doğa mesela böyle bir insan olsaydı olur muymuş? Bence olmazmış bu arada. Biz onu daha cici kız halleriyle hep sevdiğimiz için. Burada açıkçası aslında ceketi güzel <laughs> da beğendim. Çanta ama ne alaka oldum. İşte makyajı yani olmuş ama yani yine de bir gözümüze oturmuyor ya. Hani bunu da eleştirecek olursak belki daha derili bir şey olabilir. Deri pantolon falan daha iddialı, daha böyle göze batan bir şeyler olabilirdi bu konsept için. Buna da 10 üzerinden 7 verelim. Yani kendi içinde güzel bir kombine olmuş ama doğaya pek olduramadık. Bir de dediğim gibi işte çantasıydı, altına belki deri bir pantolon giyse falan daha da böyle iddialı ve patlayan bir şey olabilirdi. Gelelim bir diğer görüntümüze. Aa, İlk beğenmediğim kombin geldi. İlk defa. Mesela bundan puan kırarım. Beğenmedim be. Üstündeki böyle bir olmamış ya. Hani o tül üzerindeki o çizgiler falan bir kere yaşından daha büyük bir kombin. Normalde siyah yakışıyor doğaya ama bu görüntüde böyle bir hani boğdu boğdu duvara attı beni. Öyle bir görüntü. O yüzden üstündekini beğenmedim açıkçası. Düz bir tül de olabilirdi ya da hiç tül olmasa da daha düz siyah basic bir şey de olabilirdi, bilmiyorum. Ama sanırım Doğa'nın en beğenmediğim görüntülerinden biri olabilir bu. Sırf o üstündeki tül parça yüzünden puan kıracağım ve 10 üzerinden 7 vereceğim buna. 6 bile verebilirdim de yine de güzel gözüküyor. O kadar kırmak istemedim. Şimdi gelelim 9. kıyafetimize. Aha, şimdi Ünal'ların evinde farkındaysanız hemen yaş büyüdü. Böyle bir görüntü ruhsuzlaştı. Bu kız gerçekten Fatih'ten ve Ünal'ların evinden koptuktan sonra böyle daha neşe saçan, daha güzel giyinen, böyle daha tam yaşına uygun bıcır bıcır böyle cıvıl cıvıl bir insan olmuştu. Farkındaysanız şu an Ünal'ların evine girdik. Biraz daha eski bölümlere gittik ve Doğa'nın yine o ruhsuz, o böyle mutsuz halleri bizim gözümüze çarptı. Aslında giydikleri kötü mü? Hayır. Yakışmış mı? Çok yakışmış. Ama bir hani Nasıl desem yaşından büyük. Bence onu söylemem gerekiyor. Hani o cıvıl cıvıl genç insan enerjisi yok burada. Saçı, üstüne giydiği o beyaz şey falan. Hani böyle daha bir 10 yıl sonra giyse çok okey derim. Ama şu an için Doğa'ya buna okey diyemedim. O yüzden bir yaşın uygun olmamasından burada puan kırabilirim. İki, dediğim gibi ruhsuz bir halde gibi geliyor bana. Yani böyle sanki o kıyafetler Doğa'ya ait değilmiş gibi hissettiriyor. Bilmiyorum size de öyle mi? Ya da Ünal'ların evinde diye mi bana öyle geliyor? Buralardan puan kırarsak sanırım Doğa'ya en düşük puanı bu görüntüsünden vereceğim ve 10 üzerinden 6 diyeceğim. Çünkü diğerleriyle kıyasladığımızda hem yaşı, hem görüntü, hem renk olarak hiçbiri tam Doğa'nın değil yani. Bu doğa değil, bizim için doğa değil yani. Ve gelelim son kombinimize. Ve tabii ki bu videoyu Fatih konuşmadan kapatmayacaktım. <laughs> Son görüntü, son kombini Fatih'li bir şey almak istedim. Bu kız Fatih'le yan yana gelince otomatik olarak bütün enerjisi, zevki, her şey bozuluyor bence. Mesela buradaki yani çok aslında jean ve üzerine bir triko var. Çok basit. Ama bir saç no. İki, Fatih'ten dolayı mı nedir bilmiyorum ama bir gözüme böyle bir battı, bir hoş gelmedi yani. Dediğim gibi şu görüntüde her şeyi bozan bir Fatih, <laughs> bir de Doğa'nın saçları olabilir. Yani gerçekten Fatih'le yan yana geldiğinde Doğa böyle bir ruhsuzlaşıyor, bir kombinleri kötüleşiyor ya da daha böyle özensiz mi oluyor diyeyim bilmiyorum. Bir Fatih etkisi burada hissediyorum. Neyse Fatih, hadi bu kadar söylediğimiz yeter. Burada kıracağımız puanlar bir saç bence. Mesela burada bir kaybettiğin kadına dön de bir bak isterim kombini beklerdim Doğa'dan. Hani Fatih'e inat olsun diye. Dediğim gibi aslında çok basic günlük bir şey. Hani çok öyle eleştireceğimiz bir şey yok. Ama hani günlükte bile mesela Giray'leyken daha iyiydi son bölümlerde. Gerçekten Fatih'le olduğunda ya da mutsuz olduğu dönemlerde Doğa'nın o mutsuzluğu sanki görüntüsüne de yansıyordu. Bence bu kombinde onlardan biri bu görüntüsü de. O yüzden burada bu durumlardan puan kırarsak buna da 10 üzerinden 7 verebiliriz. Benim bu bütün saydıklarımız içinde en favorim, yani bu arada bu sezon ve hatta ilk sezonda katarsam bence en favori görüntüm o voleybol maçına gittikleri kombin 2 vardı ya, siyah bir üst giymişti. Kesinlikle onu söylerim. Açık ara bana göre en güzel gözüktüğü hallerinden biriydi Doğa'nın. En favori kombininizi aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Part 2'miz de buraya kadardı. Artık 3. sezonda bakalım Doğa neler giyecek, mutlu mu olacak, mutsuz mu olacak, ona göre belki bir part 3'te çekeriz. Şimdilik videomuzu kapatıyoruz. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.